Evet, herkese merhabalar. Şu an C# dersimize başlıyoruz. Öncelikle Visual Studio'yu açıyoruz. Yeni bir proje oluşturacağız. Buraya konsol uygulaması ile çalışacağımız için C# olanı seçiyoruz ve Next dedikten sonra açılan ekranda proje ismimizi gireceğiz. Ekrana yazdırma projesi diyorum ve Create diyorum. Evet, şu an projemiz oluştu. Console.WriteLine bir imleç bir alt satırda olur. Ayrıca birkaç defa bu metodu yazarak birkaç satır aşağı inebiliriz. Hemen deneyelim. Şu an iki tane alt alta Hello World yazdırmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu an iki defa alt alta Hello World yazdı. Console.write deseydik eğer, aradaki farkı görecek olursak kaydedip çalıştırıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yan yana bir satır alta inmedi imleç ve iki defa Hello World yazdı. Projeyi yazdıktan sonra console.read diyerek konsoldan ifade bekler ve ekranın hemen kapanmasını engeller. Ayrıca console.read ekranda yazılan ifadenin birinci karakterinin eski değerini alır ve enter ile kapanır. Şu an gördüğümüz gibi Hello World yazdırdık. Ve şu an bizi bekliyor. Enter'a bastığımız zaman kapanıyor.